Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle patlamayan baloncuk deneyi yapacağız. Önce malzemeleri sayalım. Kaynar su, kaşık, bir tane de şeker, bir tane bulaşık deterjanı. Şimdi şekeri döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yoğunlaşmasına kadar. Yeterli mi?
Hı hı.
Bulaşık deterjanını döküp biraz daha karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, mavileşti. Çünkü bizim bulaşık deterjanımız mavi. Siz de mavi bulaşık deterjanı bulursanız mavi alın.
İyice karıştırıyoruz şimdi de.
Çünkü evet. Evet arkadaşlar, bunu iyice karıştırdık. Bunu babama vereceğim ki bunu üflesin, ben de elimde tutmaya çalışacağım. Patlatmadan. Al baba. İki tane.
Çok uzun süredir patlamıyor bu baloncuk, değil mi Aliş? Bak bak. Ha, patladı. Getir bakalım elini. Baloncuklar gerçekten çok zor patlıyor, değil mi?
Evet. Parmaklarını birleştirince patlıyormuş.
Bir kez daha dene bakalım. Wow. Çok. Tabii ki bunlar da, evet, tabii bunlar da patlıyor ama çok zor patlıyor, değil mi?
İkisi aynı anda patladı. Evet. Eğer sizde olmazsa elinize biraz bu karışımdan sürün.
Evet, Aliş baloncuğu yakaladı.
Sonra elinize onu alın. O zaman olur.
Evet.
Çünkü ben elimi o karışımdan sürdüm.
Evet.
Videonun başında. Evet arkadaşlar, deney serimiz sona erdi. Yarınki şey neydi adı?
Etkinlikler.
Etkinlik serimi merak ediyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.